Külleme hastalıkları açıkta ve örtü altında yetiştirilen sebzelerde genellikle her yıl görülür. Hastalık bitkilerin alt yapraklarından başlar. Daha sonra taze yapraklara ve sürgünlere geçer. Külleme yaprakların genelde üst yüzünde, bazen hem alt hem üst yüzünde un serpilmiş gibi lekelerin görülmesiyle başlar. Küllemeli bitkiler büyümez, çiçek açmaz, meyveler tatsızlaşır. Hastalık çok ilerlemişse yaprak ve meyve dökümü olur. Külleme hastalığı rüzgar ve böceklerle yeni bitkilere bulaşır. Hastalık mevsim içinde yüzde altmış ila yetmiş arası nem, yirmi yedi santigrat dereceye varan sıcaklıkta yayılır ve bulaşır. Külleme hastalığıyla mücadele ederken yapılması gereken en önemli şeylerden biri, hastalığın sıkça görüldüğü yerlerde hastalıklı bitki artıklarını toplayıp yakmaktır. İlaçlamalar havanın serin ve sakin olduğu zamanlarda bitkinin her tarafını kaplayacak şekilde yapılmalıdır. Hastalık görülür görülmez mücadeleye başlanmalıdır. Hava koşulları ve ilacın etki süresi göz önünde bulundurularak ilaçlamalar tekrarlanmalıdır. Son ilaçlamayla hasat arasında gereken süre bırakılmalıdır. Hastalığa karşı uygulanacak mücadele yöntemleri hakkında bilgi il ve ilçe tarım kuruluşlarından alınabilir.